Kişi kendisini imana sokan şeylerden herhangi bir veya bir kısmını veyahut birkaçını inkar etmedikçe dinden çıkmaz. Bu İslam alimlerinin söylediği bir kavramdır. Yani mesela kişiyi dine sokan şeyleri inkar eden bir insan irtidat eder. Onun için Ebu Hazreti Süheyl bin El-Beyda radıyallahu anh der ki Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Men şehiden la ilahe illallahu haramallahu alen nari vecebe lehul cennet diyor. Kim Allah'tan başka ilah bulunmadığına şehadet getirir, buna iman ederse Allahu Teala'nın üzerine Allah ona cehennemi yasaklar, ona cenneti de vacip kılmış olur. Yani Allahu Teala kelime-i şehadeti getiren ve gerçekten onu halis bir şekilde inanan, iman eden Peygamber aleyhissalatü vesselam dönemindeki sahabe topluluğu için ve bugüne kadar gelmiş Müslümanlar için geçerli bir kaidedir. Allahu Teala'nın ki bu sahih hadiste açık ve net olarak kelime-i şehadeti getiren Allah'tan başka ilah yok, Muhammed onun Resuludur, onu kabul eden, bunu da canı gönülden samimiyet ve ihlasla söyleyen insan için Allahu Teala'nın cehennemi haram kıldığını ve cenneti de vacip kıldığını söyler Nebi aleyhissalatü vesselam. Bunu da Ahmed bin Hanbel Teberani Mecmu'ul Kebir'inde hadisi müsnedinde üçüncü ciltte dört yüz elli birde iki ayrı tarihten Ahmed bin Hanbel ve Mecmu'ul Kebir'de Teberani tahric etmişlerdir. Yani ulema diyor ki Nebi aleyhissalatü vesselam kelime-i şehadeti İslam'ın bir işareti, bir alameti olarak kabul eder. El-Hulasa isimli kitapta, fıkıh kitabında da şöyle bir ibare vardır. Şayet bir meselede tekfir gerektiren birçok vecihler yani ihtimaller varsa bunun karşılık tek bir vecih ile bile tekfire mani olur. Müftah bir görüşe göre, yani ulemadan bir kısmının görüşüne göre o insanın küfrüne hükmetmemek, onun durumunu Allahu Teala'ya bırakmak, hakkında hüsnü zanda bulunmakla alakalı bir kaideden bahseder. Kabe'nin Müslümanların kıblesi olduğuna iman eden, Kabe'ye doğru namaz kılan her kimse ehli kıble olarak kabul edilir. Zaten bununla alakalı Nebi aleyhissalatü vesselam'dan bize sahih olarak ulaşmış olan hatta tevatür hadislerde de men salli salatena ve istakbele kıbletena ve akle zebihatena fehuvel muslim hadisi bunun delili olarak alimlerce getirir. Kim bizim kıblemize döner, namazımızı kılar ve kestiğimiz kurbandan yerse fehuvel muslim, o Müslümandır, o İslam dairesi içerisindedir hadisini alimler delil getirir. Bunu da ehli kıble için bir kaide olarak kabul ederler. Dolayısıyla kıble ehli olan Müslümanların bir takım büyük günahlar işlemiş olsa bile işlediği günah istihlal, helal görmediği müddetçe ilim ehli onun tekfir etmez. Buradaki kaide de bak size şunu söyleyeyim. İslam hukukunda ilmi olmayan insanın tekfiri diye bir kavram yoktur. Biz ehli kıble veya tekfir meselelerini işlerken şunu da özellikle dile getiriyorum. Diyorum ki buradaki anlatılan şeyler ilmi olmayan cahil insanlar için değil, daha çok ulema olan, alim olan, ilim sahibi olan insanların tahlilleri, meseleleri, anlayışıyla alakalı bir meseledir. İşte İslam ulemalarından bu, bu konuda görüşler şöyledir. Mesela İmam Ebu Azam Ebu Hanife Fıkhul Ekber isimli eserinde şöyle bir kaideyi dillendirir.
Hiçbir Müslüman işlediği büyük günah, e, günah büyük de olsa günah helal görmediği müddetçe biz tekfir etmeyiz. Ondan iman ismini kaldırmayız. Onu gerçekten mümin olarak isimlendiririz. Büyük günah işleyenin fasık bir mümin olması caizdir. Bir müminlerden her muttaki ve her günahkarın arkasında namaz kılmayı caiz görürüz. Mümine günah zarar vermez demeyiz. O cehenneme girmez demeyiz. Dünyada mümin olarak ayrıldıktan sonra fasık bile olsa cehennemde ebedi kalır demeyiz diyor. Bu İmam Ebu Hanife Fıkhul Ekber'de ve değişik bir şekilde şöyle bir kaidede anlatıyor. Ve gerçekten de ehli sünnet ve cemaatin inanç esaslarından bir esastır. Bunu Eşaridiler de, bunu Maturidiler de, bunu Selefi topluluk dediğimiz Peygamber aleyhissalatü vesselam çizgisinde giden sahabe, tabi'in ve etba'u tabi'in ve aynı keza ulemanın da görüşü budur. Bunu da İmam Azam Ebu Hanife Fıkhul Ekber Ebu Muhtela şerhiyle beraber sayfa on sekizde bunu bu şekilde dile getirmiştir. İmam Tahafi akidesinde, akid, akaidinde şöyle der. Biz kıblemize yönelip namaz kılanları peygamberin getirdiklerini kabul edip söyledikleri ve haber verdiği şeyi tasdik ettikleri sürece onlara mümin olarak isimlendiririz diyor. Yani bir adam günahkar olabilir, bir adam bid'atçı olabilir, bir adamın Kur'an ve sünnetle zıt olabilen bid'atları ki bunlar usulü dinde küfür olan haller olmayacak. Mesela İslam hukukunda elfazı küfür olan şeylerden herhangi birini inkar eden bir insan aslında yani zahirine göre küfre düşmüş olur ve İslam alimleri onun küfrüne hükmederler. Yalnız alimler şunu açık ve net olarak diyor. Diyor ki bir insan açık ve net olarak kendisine mutlak bir küfür mevcut olmadığı müddetçe, Kabe'ye döndüğü müddetçe namaz ve ibadetlerini eda etse, Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnetini kabul etse, İslam'ın aslı olan meselelere riayet ederse onun küfrüne Müslüman hükmetmez, etme hakkı da söz konusu değildir. Ondan dolayıdır ki Nebi aleyhissalatü vesselam man salli salaten ve istakbele kıbletena ve akile zebihatena fehuvel müslim. Buhari salah, salah hadisinde söylediği üzerine kim kıblemize yönelip namazımızı kılarsa, kestiğimizi yerse o kimse bizdendir. Dolayısıyla insanlar Peygamber aleyhissalatü vesselamın dini ve şeriatı adına getirdikleri, kabul ettikleri, tevhide inandıkları, şeriata bağlandıkları sürece biz onları mümin olarak adlandırırız. Müminlere icra edilen hükümlerin tümünü onlara icra ederiz. Zahirlerine dikkat alır, gizli hallerini Allahu Teala'ya havale ederiz diyen Şerhül Akidetü Tahavi İmam Baberti Rahimullah bunu bu şekilde dile getiriyor. Yani şu gördüğünüz İmam Tahavi'nin şerhinde o hükmü çıkarıyor. Diyor ki biz insanların diyor zahirine göre hükmederiz ki bu bir şer'i terimdir, kaidedir. İslam hukukunda insanların asla batınlarıyla ilgilenilmez. Sadece zahirlerine hükmedilir. Düşünün ki Muhammed Aleyhisselatü Vesselam döneminde yaşayan münafıkların zahiren Müslüman, batınen kafirdiler. Hatta Nebi Aleyhisselatü Vesselam onlardan bir kısmı vahiy ile kendisine isimleri verilmiş. Dikkat ederseniz Abdullah İbni Selul Münafıkların başıydı. Hatta Peygamber aleyhissalatü vesselam'dan ölmeden önce ölüm döşeğine düştüğünde Resulullah aleyhissalatü vesselam'ı çağırttırmış. Rivayetleri de okudum. Nebi aleyhissalatü vesselam'dan hırkasını istemiş. Sonra demiş ki ya Muhammed aleyhissalatü vesselam ben ölürsem benim cenaze namazımı kıl demiştir. Ama bu adam aslında hiçbir zaman Peygamber aleyhissalatü vesselam'a hakkıyla iman etmedi. Sadece diliyle Müslüman, vakitlerde cemaatle camide Peygamber aleyhissalatü vesselam arkasında saf tutuyor. Ama Peygamber aleyhissalatü vesselam arkasında da işler çeviriyor, fitne hesapları yapıyordu. Peygamber aleyhissalatü vesselam onun cenaze namazını kıldı. Ondan sonra ayet-i kerime indi. Ya Muhammed aleyhissalatü vesselam onların kabirlerinde durma dedi. Çünkü küfürlerini, sapıklıklarını sen biliyorsun. Sen onları gerçekten tanıyorsun diyerek Allahu Teala küfrü mutlak olanın kabirinde durmamayı emrediyor. Onun için İmam Tahavi akidesinde, akaidinde bunu açık ve net olarak ne diyor? Diyor ki bu hadis-i şerife, bu meşhur Buhari ve Müslim'in hadisine dayanarak diyor ki dolayısıyla insanlar Peygamber aleyhissalatü vesselamın din ve şeriat adına getirdiklerini kabul ettikleri, tevhide inandıkları, şeriata bağlandıkları sürece biz onları mümin olarak adlandırırız. Müminlere icra edilen bütün şer'i hukuku, hukuku ve prosedürü tümünü onlar üzerine icra ederiz. Zahirlerini dikkate alırız. Gizli, gizli hallerini, kalplerinde olanı da Allahu Teala'ya havale ederiz diyerek aslında bir insan kendini İslam'a nispet edip vakit namazlarında cemaatle veya namaz kılarken görürseniz onları Müslümanlarına hükmedin diyor.